bir ömür herhalde herhalde böyle bir dönemde yumuşak yatakta yumuşak yastıkta son bulmayacaktı. Bütün özgürlük sevdalılarının geçiş yolu budur. Allah hepimize böyle bir yaşam ve böyle bir onurlu ölüm nasip etsin. Önemli olan nasıl öldürüldüğümüz değil, nasıl yaşadığımızdır. Bizler her saniyemizi halkımızın değerlerine, kutsallarımıza bağlılıkla geçireceğiz. Tahir Elçi böyle demiş. Tahir Elçi son saniyesine kadar barışı ağzından eksik etmedi. Onun mirası öncelikle budur. Bizler evet topraklarımızda çok acı gördük. Kan gördük. Yaşımızdan çok daha fazla süren savaşlar gördük. Her gün cenazeler kaldırdık. Mor mezarlık kapılarında büyüdük. Fakat bunu bir kader olarak kabul etmedik. Elbet topraklarımıza barış gelecek. Bunu biliyoruz. Burada ısrarcı olacağız. Tahir Elçin'in son sözleri bizim de sahipleneceğimiz barış bayrağıdır. Biz savaş istemedik. Kan istemedik. Ölüm istemedik. Topraklarımızda özgürce yaşamak istedik. Aslında Ahmet Arif'in dediği gibi budur. kaptimize ferman. Tek suçumuz budur. Gerçekleri konuşanlara yaşam hakkı tanımıyorlar kendi öz yurdumuzda. Gerçekler yakıcıdır. Ama birlerin söylemesi gerekir. Hakikati gizleyerek hiçbir yere ulaşamayacağımızı bilenlerden diktayreci bedel ödemeyi gerektirir. Koşullar ne olursa olsun özgürlük ve barışı aynı anda savunmak cesur olmayı gerektirir. Rüzgarın estiği yöne doğru değil, ilkeleri doğrultusunda her koşulda dimdik durmak Beden ödemeyi gerektirir. Tayyeci biliyordu. Yatağında, yastığında ölmeyeceğini bilenlerdendi. Her birimiz böyle çıkmadık mı yola? İşte o yoldayız. Çocuklarımız torunlarımız yataklarında rahat uyusunlar. Öleceklerse eceliyle yataklarında rahat ölsünler diye biz canımızı ortaya koyduk. Bizi bu şekilde korkutacaklarını, yıldıracaklarını zannediyorlarsa yanılıyorlar. Sevgili işinin de belirttiği gibi binlerce, on binlerce faili belli karşılayacak Tayyip Başkanımızı. Hepsi çok tanıdık birbiriyle. Hikayeleri aynı. Tıpkı vatanımız gibi, tıpkı Kürdistan toprakları gibi acılıdır yaşam öyküleri. Her birinin yaşam öyküsü, her birinin acı tarihi topraklarımızın, halkımızın acı tarihiyle aynıdır. Ve bugün evet, seni Allah'a emanet ediyoruz. Seni halkımızın mücadelesine, sevdasına emanet ediyoruz. Çok şükür ki yüz binlerce dostumuz var. Kürdüyle, Türküyle bak bir arada özgürlük sevdasına, demokrasiye inanan yüz binler bugün arkandan ağıt yakıyor. Emanet bıraktığın değerlere sahip çıkan yiğit gençlerimiz var. Siyasi cinayetin tam olarak aydınlanacağından şüphemiz var. Haklı şüphemiz var. Geçmişte o kadar çok yaşandı ki topraklarımızda benzer acılar. Hiçbirinin arkasından failler yakalanacak, adalete teslim edilecek diye içimiz rahat uğurlayamadık. Çünkü bu devlet hiçbir zaman hepimizin devleti olmadı. Bu devleti ele geçiren Herkes devleti kendi malı, mülkü gibi kullandı. Devlet hepimiz olsun diye çok uğraştık. Hepimizin adil yönetimi olsun diye, ortak yönetimi olsun diye çok uğraştık. Uğraşıyoruz. Ama Kürt halkı şunu da iyi biliyor, yüreğinde hissediyor. Tayiri öldüren şey devlet değil, devletsizliktir. Çünkü biliyoruz ki bugün Erdoğan. barış elçisi baş... Evet HDP genel başkanı